Uzun yıllar ihmal edilen ulaştırma sorunumuzu hızlı bir şekilde çözüyoruz. Yani biz geldiğimizde e, hatırladığım kadarıyla iki bin ikide yirmi yedi kilometre bölünmüş yol vardı sadece. Ama şu anda biz hemen hemen e, ilçelerimiz arasındaki bölünmüş yol sorununu bitirdik. En son biliyorsunuz e, Göksun, e, Afşin, Elbistan arasındaki bölünmüş yolunda ihale edilip şimdi inşallah e, başlama aşamasına gelmesiyle birlikte bütün ilçelerimiz e, Andır'ın şimdi tekrardan onu gündemimize aldık. Andır'ın yolunu e, daha önce e, yapılmasına rağmen bizim istediğimiz şekilde yapılmadığı için Andır'ın yolunu gündemimize aldık. Şimdi o yüzden çal-, e, ulaştırma konusu bizim öncelikli konumuz. Ve iki bin on yediye kadar, iki bin on dokuzda da bütün projeler tamamlandığında sadece ulaştırma alanında biz Kahramanmaraş'ımıza beş milyar ulaştırma yatırımı yapmış olacağız. Şu ana kadar iki milyar yüz milyonunu gerçekleştirmişiz bunu. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin toplam bütçesinin beş yüz milyon lira olduğunu düşünürsek, beş milyar yani beş kat trilyonun ne anlama geldiği daha iyi anlaşılır. Ee, bugün de biz, e, hem Elbistan'ımız hem Afşin'imiz hem Göksun'umuzu bir ziyaret etmek, e, hem, e, sorunları yerinde dinlemek hem de yapacağımız işlerle ilgili, e, sizleri bilgilendirmek için de, e, bugün burada bulunuyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Kayseri'ye gelecekler saat beşte. O yüzden biraz acele davranıyoruz ki Kayseri'de de Sayın Cumhurbaşkanımızı, e, karşılayalım istiyoruz. Şimdi Afşin'imizle ilgili sorunlarımızın büyük bir kısmı çözüldü. Belediye Başkanımız gerektiği gibi çalışıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız gerektiği gibi çalışıyor. Ee, hamdolsun milletvekilimiz İlker Bey mesaisinin büyük bir kısmını Afşin'e, e, ayırıyor. Bizler tabii bu işin kalbi arkadaşlar, yatırım planlanırken, yani devletin bütçesi belirlenirken o bütçeden pay almak asıl mesele. Yani Yatırım planlaması sırasında yıllık bütçeyi Kalkınma Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı düzenlerken kendi ilinizin ihtiyaçlarını yatırım programına aldırmanız ve bütçede onları reel hale getirmenizdir asıl önemli olan. Milletvekillerimiz bu konuda son derece Ankara'da gerekli temasları sağlayarak, gerekli görüşmeleri yaparak bizler de ilgili bakanlarımızla ihtiyaçlarımızı e, ifade ederek e, bunları hamdolsun gerektiği gibi şu anda e, planlandığı şekilde yürütüyoruz. Planlama işin kalbi. iki bin on bir yılında biz çalıştayları yaptığımızda hatırlarsanız e, dediler ki ya bu çalıştayları yapıyorsunuz da ne olacak? Dedik ki biz bu çalıştaylarla, yani her bakan Maraş'a gelecek kendi bürokratıyla beraber ve burada Kahramanmaraş'la ilgili her şeyi masaya yatıracak ve biz de dedik milletvekilleri olarak bunun takibini yapacağız. Ve eylem planımızı açıkladıktan sonra hatırlıyorsanız bir izleme değerleme komisyonu kurduk ve dört yıl yapılan yatırımları yakından takip ettik. Yıldırım abi sağ olsun o dönemde e, milletvekiliydi. Ve dört yılın sonunda yaptığımız planlamayı yüzde seksen beş oranında gerçekleştirdik. Bak sana benim bulunduğum yerde bağırmayacaksın dedim.
Bağırmasam bravo.
Şimdi, şimdi inşallah ikinci yarı için, ikinci dört yıl için planlamalara başladık. Allah'ın izniyle ikinci yarıda da planlamalarımızı sonuçlandıracağız. iki bin on dokuza geldiğimizde hem Afşin'imiz, hem Elbistan'ımız, hem Göksun'umuz, Nurhak, Ekinözü, Kuzey ilçeleri bizim planladığımız çerçevede arzu ettiği yatırımlara her alanda kavuşmuş olacak. Şu anda bir eksiğimiz yok. Ha, devam eden projelerimiz var. Ama şu anda en önemli eksiğimiz hamdolsun Kültür Turizm Bakanlığı'nı aldıktan sonra artık turizm alanındaki eksiklerimizi gidermemiz gerekiyor. Ashab-ı Kehf'in gerektiği şekilde ne yapılması gerekiyor? Tanıtılması gerekiyor. Aynı şekilde bizim Kahramanmaraş ilimiz içerisinde turizme açılması gereken birçok alan var. Biliyorsunuz hızlı bir şekilde biz hemen Germenika Antik Kenti için gerekli bütçeyi ayırdık. Hatta valiliğimize yedi buçuk milyon lirayı gönderdik. Hemen hızlı bir şekilde Germenika için de çalışmalara başladık. Şimdi bizim turizm açısından Ashab-ı Kehf'i Elbistan Ulu Camii'den, Elbistan Ulu Camii'yi Germenika'dan, e, Andır'ın e, Göksun arasındaki Geben yolundaki Kaleler yolunu, bunları hep, hepsini bir arada düşünüp bir arada planlayacağız.
Dolayısıyla Adana'ya tiyatro festivaline bir e, ziyaretçi geldiğinde Antep'e geçip Maraş'a geçip yemek yemek şey yapmalı, yemeli ve aynı zamanda da buradaki tarihi dokuyu da ne yapmalı? Tanımalı. Ama bunu ne yapmamız gerekiyor? Bunun tanıtımını ve bunun destinasyon yönetimini bizim gerçekleştirmemiz gerekiyor. İnşallah bunu da gerçekleştirdikten sonra zaten önümüzdeki dönemde e, şimdi organize sanayi bölgelerimiz Afşin'de de inşallah bir çalışma yapacağız. Elbistan Organize Sanayi Bölgesi bitiyor. Bizim öncelikle burada mücadele etmemiz gereken en temel şey ne? Gençlerimizin elinin iş tutacağı, evine ekmek götüreceği bir istihdam, güçlü bir istihdam sağlamamız gerekiyor. Ne kadar biz burada gerekli yatırımları yaparsak yapalım, eğer bir gencimiz evine ekmek götürmekte zorlanıyorsa bunun bir kıymeti kalmaz. O yüzden biz hem burada istihdamı artırmak, önümüzdeki dönem inşallah e, yaklaşık on iki milyarlık bir yatırım burada yeni termik santralları ile ilgili yeni yatırımlar söz konusu ki bu otuz otuz beş bin kişilik bir istihdamı yanı sıra getiriyor. Aynı şekilde organize sanayi bölgesinin gerçekleşmesiyle birlikte yine en az üç bin kişilik bir istihdam burada oluşacak. Bizim kuzey ilçelerinde oluşturacağımız iki şey çok önemli. Bir, Kahramanmaraş, Göksun, Afşin, Elbistan, Malatya duble yolun bitmesi. Bu çok önemli. Şimdi doğalgazımız inşallah geldi. Şu anda doğalgaz e, Yapalak'a kadar geldi. Nisan ayı içerisinde Afşin'e ve Elbistan'a kadar girecek. Allah'tan bir şey olmazsa Ekim ayında biz evlerimizde doğalgaz kullanmaya başlayacağız. Termik santralin ilk ateşlenmesini doğalgaz yapacak inşallah. Ve doğalgazın bir önemi daha var. Doğalgazın bulunduğu yerde e, organize sanayi bölgeleri ve yatırımlar daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla biz ulaşımı ve enerjiyi doğalgaz anlamında bu iki sorunu çözdüğümüz zaman yatırım anlamında da bizim bu bölgeyi cazip hale getirdiğimiz zaman artık buralar adeta atar damar gibi hem ulaşım açısından akışkanlığını ve geçişkenliğini sağlamış oluyoruz.
Hem yatırım anlamında da buranın, e, hem hareketlenmesini hem de sirkülasyonunu sağlamış oluyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu bölgenin hızla gelişmesi anlamına geliyor kardeşler. İnşallah biz birinci dört yılda iki bin on dokuza kadar bunları halledip ikinci dört yılda da iki bin yirmi üçe kadar buradaki ince işleri halletmemiz gerekiyor. Yani meselenin sanat, estetik, edep, bunlarla ilgili kısımları inşallah beraberce halletmemiz gerekiyor. Allah izin verirse bunları her birimiz beraberce gerçekleştireceğiz. Burada asıl olan Afşin'dir. Asıl olan Elbistan'dır. Hani Cumhurbaşkanımız bazen diyor ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bizim çocuklarımıza güzel bir Afşin, güzel bir Elbistan, güzel bir Kahramanmaraş bırakmamız gerekiyor. Güzel eserler bırakmamız gerekiyor. Bak ne dedin? Karakuz Barajı'nı kaç senedir bekliyoruz dedin az önce aşağıda. Çocukluğumdan beri bekliyorum. Niye?
Bek, evet.
bin dokuz yüz elli altıda Karakuz Barajı'nın ihalesi yapılmış. bir lira, bir lira bütçede iz ödenek bırakılmış. Biz iki bin on birde geldik. Hemen ilk yaptığımız iş dedik ki Karakuz Barajı'nın, e, projelendirilmesi, e, ve hızlı bir şekilde gerçek anlamda yatırım programını alıp ihalesinin gerçekleşmesi. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştireceğiz. Sadece Karakuz değil. Aynı zamanda Adatepe bitti biliyorsunuz. Dev bir baraj. Adatepe'nin birinci, e, etabı, ka-, e, sulama kanallarının birinci etabı bitti. İkinci etaba, e, başladık. Şimdi inşallah bütün bunlar bittiğinde çocuklarımızın burada tek bir derdi kalacak. Okuyup adam olmak. İnşallah. Peki hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakan, program.